Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çorba tarifi paylaşacağım. Ee, benden genelde istendi böyle bir çorba. O yüzden ben de şimdi paylaşıyorum. İnşallah memnun kalırsınız. Sadece üç malzemeyle hazırlanıyor bu çorba. Hem çok basit, hem çok pratik, hem de çok lezzetli bir çorba. Ee, gördüğünüz gibi burada ince bulgurum var. Esmer bulgur var, ben de onu kullandım ama beyaz da olur. Ve unum var. Bir de rendenin en küçük tarafıyla rendelediğim küçük bir adet patatesim var. Bir de zeytinyağı ekleyeceğim daha sonradan. Tencereme unumu alıyorum. Ee, şöyle bir iki üç dakika çeviriyorum. Ee, çok fazla kavurmayacağım ama şöyle bir iki üç dakika çeviriyorum. Hafif bir kokusu çıksın istiyorum. Unun çiğ kokusu çıksın istiyorum. Ee, bu, bu çorba tarifi çok güzel bir şekilde kilo aldırıyor arkadaşlar. Bebeklerinize gerçekten sağlıklı bir şekilde kilo aldırabilir. Ee, yani bu çorbayı haftada bir veya iki haftada bir, e, yapıp, yapıp yedirebilirsiniz. Kilosuna mutlaka etkisi olacaktır. E, o yönden siz memnun kalacaksınız, öyle düşünüyorum. İnşallah da memnun kalırsınız. Dediğim gibi unumu güzelce şöyle bir iki üç tur, e, çeviriyorum. Nedir bu kilo alma, çok kilo alma önemli mi falan gibi düşüncelere lütfen kapılmayın. Çünkü anneler istiyor böyle tarifler. E, yani hepimiz mutlaka bir dönem bebeklerimizin kilolarından müzdarip olmuşuzdur. Sıkıntı değil. Ee, böyle bir tatlı kaşığı, bir dolu tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Onu da hemen çevirdim. Bu topaklanmalar sizi korkutmasın, hiç sıkıntı değil. Topaklanma olması bizim için hiç sorun değil. Güzel güzel hemen su eklerken böyle hızlı hızlı karıştırıyorum ama yine de topaklanma oluyor. E, pek engel olamıyoruz ama kaynadıkça o hem açılıyor hem de e, o topaklanmalar bizi rahatsız etmiyor açıkçası. İçinde böyle sanki pirinç varmış gibi bir etki yaratıyor. Sorun değil yani. O yönden sakın e, problem etmeyin o topaklanmalara. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Size ve bebeğinize hitap eden videolar, tarifler bulacağınıza eminim. Her gün yepyeni tarifler yüklemeye gayret gösteriyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Ee, inşallah bu anlamda da desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ben bunu güzelce karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğim. Ee, bu çorba tarifi gerçekten çok lezzetli oldu, inanın. Ee, böyle çok kıvamını yoğun bulursanız da biraz suyuyla açabilirsiniz. altı ay üstü bebekleriniz için de verebiliyorsunuz bu çorbayı. Tabii ki hiçbirinin alerjisi olmaması gerekiyor. Hep söylüyorum. Bu şekilde karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğim. Yavaş yavaş pişireceğim. Tuz eklemiyoruz. Tuz yok. Biliyorsunuz tariflerimde tuz kullanmıyorum ben. Siz de mutlaka kullanmayın bebeklerinizin tariflerinde tuz. Üstüne basa basa hep söylediğim şeyler bunlar.
Artık kaynamaya yakın patateslerimi ekliyorum. İnce tarafla rendelemiştim. En ince tarafıyla, en küçük tarafıyla rendeni. Patateslerimi ekliyorum. Şimdi bir de ince bulgurumu da ekleyeceğim. Hemen onu da ekliyorum. Şöyle göz kararı ekledim. Hemen onu da ekliyorum. Güzelce bu hepsi özdeşleşecek. Güzelce pişecek. Böyle, e, güzel bir yoğun bir kıvam alacak ve o zaman ocaktan artık alacağım. Kilosunda çok büyük bir etki yaratacaktır. Buna eminim. E, hem bulgur hem un kilo yapan, e, ve sağlıklı kilo yapan şeylerden, madde, malzemelerden mutfağımızda kullandığımız mutlaka etki yaratacağını düşünüyorum. E, İnşallah deneyip memnun kalırsınız. İştahsız, diş çıkarma döneminde olan, o anda iştahı olmayan ve kilosuna hafif düşüklük yaşayan bebeklerinizde de faydalı, mutlaka faydalı olacaktır. Açıkçası ben bizim ben kızım şu an diş çıkarma döneminde, dişleri bayağı bir çıktı. O yüzden e, bu çorbayı bugün ben ona yaptım ve yedirdim. Gerçekten çok sevdi. Çünkü çiğnemesini gerektiren içinde bir şey yok. Hemen böyle yuttu. Çok sevdi. Rahat bir şekilde yuttu. Diş çıkarma dönemindeki bebeklere de faydalı olacağını düşünüyorum. E, denerseniz o yönden de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu şimdi kaynadı. Hafif birazcık e, beş dakika falan kaynattım. Daha sonra artık ocağımdan alacağım. Evet, artık kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben hiç yoğunluğunu sıkıntı etmedim. Bu yoğunluğu bana iyi geldi. Ve ocağımın altını kapatıp e, çorbamı ocağımdan aldım. Artık kaseme koyacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Size kıvamını da göstereceğim. Umarım çok <laughs> severek ve beğenerek yaparsınız. Tadını siz de çok beğeneceksinizdir eminim. Bebeğiniz de beğenecektir. İnşallah afiyetle yerler. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağı yorum olarak lütfen isteklerinizi, istediğiniz tarifleri de yorum olarak bırakın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram linkimi de e, aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım.